Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir güncelleme gelmiş. Onu inceleyeceğiz arkadaşımla. Yani yeni güncelleme dediğim çok güzel bir güncelleme ve yeni petler aldım arkadaşım sayesinde. Canım da çok tatlı. Aa, arkadaşlar yeni bir çıkartma aldım. Çok güzel. Şimdi arkadaşımla yine yaz boyunca keşfettiğimiz evimizi, evini gezdirelim arkadaşlar. Evini gezelim diyebiliyor muyuz? Tamam, diyemiyoruz. Evini gezelim. Tamam, bekle diyor. Bir dakika. Herhalde video çekecek arkadaşlar ya da başka bir yere gidiyor. Biz de şu evi gezelim. Ben merak ettim. Bugün Deniz Snowman evini gezeceğiz arkadaşlar. Bir de yaz güncellemesi gelmiş. Onların içeriklerini inceleme, inceleyeceğiz. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ve yeni kostüm aldım arkadaşlar. Perilerinde çok güzel bir deniz kostümü. Dükkanda satılıyor. Eğer canlı yayın yaparsam arkadaşlar hata verdiği için yapamıyorum. Ama deneyeceğim. Eve gidince de bir deneyeceğim. O yüzden eğer güncelleme yaparsa ee, ben canlı yayın yapıp dükkanı açmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Güzel olmuş. O zaman evi gezelim. O yapana kadar. Yapmasını da bitirdi mi diye bakayım şurada. Allah Allah Allah. Heh. Aa, bakın arkadaşlar, yaz güncel, kışın güncelleme gelmişti. O zaman ben video çekememiştim. Çünkü YouTube kanalım oluşmamıştı ama çok güzel. Bakayım buralarda ne var. Aa, bak petler için iki tane uyku yeri. Burada da yaz için yapmış. Hmm, yemek salonu çok güzel. Ay sıkıştım. Şura nere? Ya şu tilkileri çok seviyorum ben. Çok seviyorum.
Bir dakika. Oha! Kuromi tuvaletleri çok severim Kuromi'yi. Ben keşke benim de olsa. Bir dakika. Ben de almalıyım mutlaka. Ha. Taşıyayım mı götürme. Deniz zorbayla da bugün vakit geçirmeyi planlıyorum. Muzlu kek. Biraz komik olmuş ama güzel. Muzlu kek. Sanki muzlu keke çok benzemiyor gibi birazcık. Çok güzel. Evin içeriklerini çok güzel beğendim. Yatağı da çok güzel. Ah be. Yastığına falan bakacağım. Ve bu arada size şunu göstermeyi planlamıştım. Çok kötü. Yeni güncelleme işte burası. Burayı size bugün göstereceğim. Yaz güncellemesine yeni petler gelmiş. Yeni şeyler, kıyafetler gelmiş. Çok güzel. Ben çok içeriğini beğendim. Onları size de göstermek istiyorum. Biz de Deniz Zorbayla da vakit geçirme günümüz. Bugün yapacağız. O zaman şimdi dışarıya çıkalım. Biraz gezelim diyeyim. Gezelim. Zaten gezelim birazcık. Yaz güncellemesini de göstereceğim ya arkadaşlarımıza. Tamam. Yani şimdi gidelim. Yaşasın. Geldi. Araçlarımız da geldi. Benim çok aracım yok ama şu var. Aa, atla diyor. Atlayalım. Aa, ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Oo. Aa. İşte yaz güncellemesi gezdirsin. Gezdirsin bizi. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi beklesin biraz. Bakın işte yaz güncellemesi. Tom Tag son güncellemesi gelmiş. Bence iyi yapmış admin. Dur dur, güzel buldum bunu. Gezdirdiğin için şurayı da gezdirsene. Heh.
Hmm, baksanıza. Güncellemeyi çok beğendim. Siz de beğenebilirsiniz. Güncelleyebilirsiniz. Yeni petler de bunlar arkadaşlar. Çok güzel ama ben daha almadım. elli beş elmas ulaştığımda video çekeceğim zaten. Yeni petler aldım diye. Bunları açma videosu gelecek. elli beş elmas demişim, on iki elmasım var arkadaşlar. Taş. Hmm, pizza yiyeceğiz. Hmm, acıkmıştım zaten. Birazcık pizza yiyelim bakalım. Hmm. Hmm, pizza görevi. Pizza görevi. üç yüz elma altı. Hmm, bir dakika. Ona güzel bir şey eklemek istiyorum. Aslında şu çok güzel olmuyor. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ha, kuaför. Okey, gidelim. Ee, kuaförü çok seviyorum. Ee, dünyada çıktı arkadaşlar. Kuaför değil. Dünya ha. Ha, buradaymış. Ödüm koptu vallahi. Bugün kuaföre de getirdi bizi. Çok beğendim. Kuaförü çok seviyorum ben. Şimdi kim otursun? Ben oturayım. Biraz saçlarımı yaptırayım. Çok paralı olur. Bak şu çok güzel bir saç. Ben bunu çok istiyorum ya. Ya bunu erkek saçı olduğu için bu daha güzel değil mi? Yakışıyor bana. O zaman ben bu saçı yaptırayım. Bir yerde de boyatalım. Şu saçı ben çok sevdim. Ben bunu boyatacağım. Ama altı bin beş ha. Saç altı bin beş yüz bin beş. Şu Ne yaptırayım o zaman? Ne yaptırsam? Bir şey olsun. Ben çok tatlı oldu bu da. Şimdi o yaptıracak. Ben de onu burada bekleyeceğim arkadaşlar. Beklerken size bir şey de göstermedim. Onu yapayım o zaman da. Canlı yayın yapacağım ama yorumlara şey yazmanız lazım. Siz benden istiyorsanız niye canlı yayın yapmadınız diye. Yorumlara kanalınızı çok bir şey yazmadığınız için yapamayacağım arkadaşlar. Bir de tabletimin suyu çıktı, o yüzden olmuyor. Canlı yayında bunu, bu paketi alabilirim. Bana çok yakışır arkadaşlar. Günlüklerin paketi, dedikleri paketini alabiliriz. Çok güzel. Ya ben çok şey. Çok güzel olmuş saçını beğendim diyeyim saçını. Çok güzel. O zaman ben şu kıyafeti çıkarayım arkadaşlar. Kötü oldu. Arkadaşlar böyle yüzlerim var bayağı. Bunları hiç almıyorum. Çünkü gerçekçi gibi olmuyor. Böyle kıyafetlerim var. Aa, ben bu sefer normal kıyafet yapacağım. Tamam, oynayalım. Bebeğim yok ki nasıl oynayayım? Böyle bir ahtapotum var. Saçımı mı yaptırayım? Nasıl kuaförcülük oynayacağız ki? Ben saçımı değiştireceğim. Bir dakika. Şuradan saç şey alacağım. Şey iki bin beş yüz keşke onu harcasaydım da. Yetmiyor arkadaşlar. Çok güzel bunlar.
Sıcak da burası. Tamam. Bekleyin. Ben de kuaförcülük için yüz yapayım. Çok tatlı ama çok büyük de gözleri var. Allah. Şu yüzü çok seviyorum ben. Bu çiçek kız. Ama normal boyut. Pelerini de çıkartmak lazım. İşte benim evcilik oynayacağım yüzüm. Şu normal. Hmm, kısa saç nasıl yaparlar arkadaşlar? Şu şekilde kısa saç olur. Benim kısa saçım var ama çok boyanmış sayılmıyor. Hmm, bir dakika. Galiba kahverengi boyatmamı istiyor, bakalım. Şu muydu ki? Şuydu herhalde. Boyattım, çok güzel oldu. Yapamadım ama yaptırıyor. Arkadaşlar, Deniz zorbayla vaktimizi geçirdik. Şunları da göstermek istiyorum.
Eşyalarımdan bir tanesi yeni eşya almıştım. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şunlar da deniz dürbünü. Yani biraz büyük ama çok güzel bir dürbün. Ben de bunu beğendim. Oyuncaklarla oynamaya bayılıyorum. Şimdi olmaz. Olmaz. Lan olmaz. Şimdi videomuzu kapatalım. Bir dakika, yanlış oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Denizde videolarımızın gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.